Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavatihi ve ma fil ard. Men zellezî yeşfehu indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhutûne bi şeyin min ilmihi illa bimâ şâ'e. Vesiye kürsiyü's semâvâtihi vel arda ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu mâ fis semâvâtihi ve mâ fil ard. Men zellezî yeşfehu indehu illâ biiznih. Ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum ve lâ yuhutûne bi şeyin min ilmihi illâ bimâ şâ'e. Vesiye kürsiyü's semâvâtihi vel arda ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu mâ fis semâvâtihi ve mâ fil ard. Men zellezî yeşfehu indehu illâ biiznih. Ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum ve lâ yuhutûne bi şeyin min ilmihi illâ bimâ şâ'e. Vesiye kürsiyü's semâvâtihi vel arda ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illahul hakkul mübin. La ilahe illallahul hakemul adlul metin. Rabbuna ve Rabbu âbeyinel evvelin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdu. Yuhyi ve yumiti. Ve huve hayyul la yemutu. Ebeden biyedihil hayru ve ileyhil masiru. Ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah şükren li nimetih. La ilahe illallah ikraran bi rububiyyetih. Ve subhanallahi tenzihen li azametih. Es'elüke Allahümme bi hakkı ismikel mektube ala cenahi Cibril aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikel mektube ala cenahi Mikail aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikel mektube ala cenahi Mikail aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikel mektube ala cebheti İsrafil aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikel mektube ala keffi Azrail aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezi semmeyte bihi münkeren ve nekiren aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismike esrar ibadike aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezi temme bihil İslamu aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezi telekkahu Adem lemma habete minel cenneti fenadeke felebbeyte duaehu aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezi nadeke bihi şütu aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezi kavveyte bihi hammaletel arşi aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikel mektubi fit tevrati vel incili vel zeburi vel furkani aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismike ila münteha rahmetike ala ibadeke aleyke ya Rab. Ve bi hakkı tamami kelamike aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi İbrahim fecealten nâra aleyha berden ve selâmen aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi İsmail feneceytehu minezzebhi aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi İshâku fekadeyte hacâtehu aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi Hudu aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî dâke bihi Yakubu feradette aleyhi basârehu ve velâdehu Yusuf aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi Davudu fecealtehu halifeten fil ardı ve elente lehul hadîde fîhî yedîhi aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî dâke bihi Süleymanu feateytehu'l mülke fil ardı aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi Eyyubu feneceytehu minel gammillezî kâne fîhî aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî bihi İsa ibn Meryem'e feahyeyte lehul mevte aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi Musa lemmâ hatabeke alet-tûri aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdetke bihi Asiyetu imrâtu Firavne ve razaktehel cennete aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi benu İsrail'e lemmâ cevâzul bahra aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi huduru lemmâ mâ şâ alel mâ'i aleyke ya Rab. Ve bi hakkı ismikellezî nâdeke bihi Muhammedun sallallahu aleyhi ve selleme yevmel gâri feneceytehu aleyke ya Rab. İnneke entel kerimül kebir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Melik, Hak, Mübin Allah'tan başka ilah yoktur. Hakem, Adl ve Metin Allah'tan başka ilah yoktur. Sen arınıksındır. Ben zalimlerden oldum. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Yönetim O'nundur. Övgüler O'nun içindir. Diriltir ve öldürür. O diridir ve ebediyen ölmez. Hayır O'nun kontrolündedir. Dönüş O'nadır. Ve O her şeye gücü yetendir. Ve O'nunla yardım isteriz. İyilik yapmaya, kötülükten kaçmaya güç kuvvet sadece yüce ve her şeyi bilen Allah'tandır. Nimetlere şükür olarak Ondan başka ilah yoktur.
Rablığının ikrarı olarak ondan başka ilah yoktur. Yüceliğini arındırmak için Allah noksanlıklardan arınıktır. Ey Allah'ım! Ya Rabbi! Cebrail'in kanadında yazılı ismin hürmetine, Mikail'in kanadında yazılı ismin hürmetine, İsrafil'in alnında yazılı ismin hürmetine, Azrail'in avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin verdiğin Münker ve Nekir ismi hürmetine ve kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı kendisiyle tamamladığın ismin hürmetine ve Adem'in senden öğrenip cennetten indirildiği zaman kendisiyle sana seslendiği ve senin de kabul ettiğin ismin hürmetine, Şit'in sana seslendiği ismin hürmetine, arşı taşıyan meleklerin kendisiyle güçlendirdiğin ismin hürmetine, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Furkan'da yazılı ismin hürmetine, kullarına rahmetini sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, sözlerinin tamamı hürmetine, İbrahim ateşe atıldığında sana hangi isminle seslendi de ateş soğuk ve selamet oldu ise işte o ismin hürmetine. İsmail kesilirken hangi isminle sana seslendi de sen onu kesilmekten kurtardıysan işte o ismin hürmetine. İshak sana hangi isminle yalvardı da sen onun ihtiyaçlarını karşıladıysan işte o ismin hürmetine. Hud sana hangi isminle seslendiyse işte o ismin hürmetine. Yakup hangi isminle dua etti de sen onun gözlerini ve çocuklarını onu gene verdiysen işte o ismin hürmetine. Davud hangi isminle seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri onun elinde yumuşattıysan işte o ismin hürmetine. Süleyman sana hangi isminle dua etti de sen onu yeryüzünde kral yaptıysan işte o ismin hürmetine. Eyüp sana hangi isminle seslendi de sen onu içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtardıysan işte o ismin hürmetine. Meryem oğlu İsa sana hangi isminle seslendi de sen onunla ölüyü dirilttiysen işte o ismin hürmetine. Musa sana hangi isminle seslendi de sen ona Tur'da hitap ettiysen işte o ismin hürmetine. Firavun'un karısı Asiye sana hangi isminle seslendi de sen onu cennette rızıklandırdıysan işte o ismin hürmetine. İsrailoğulları sana hangi isminle seslendiler de denizi geçirdiysen işte o ismin hürmetine. Hızır hangi isminle seslendi de onu suda yürüttüysen işte o ismin hürmetine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana mağarada hangi isminle seslendi de onu kurtardıysan işte o ismin hürmetine senden istiyorum. Hiç şüphesiz sen cömertsin, büyüksün. Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. İyilik yapmaya da, kötülükten kaçmaya da güç kuvvet sadece yüce ve büyük Allah'tandır. Allah Efendimiz Muhammed'e, ailesine ve arkadaşlarına destek versin. Güvenliklerini sağlasın. Amin.